Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine bir kitap tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım kitap şöyle göstereyim. Pasaklı Kafadarlar. İçinde 3 tane hikaye var. Kitap 194 sayfa arkadaşlar. Kalın bir kitap değil. Aksine kalın görünüyor. Kalın bir dedim ama kalın görünüyor. Ama atıyorum bir sayfada 5-10 satır var. Bazı nadir sayfalarında da tam dolu sayfa var. Ama ben 4 günde bitirdiysem siz de aynı günde veya daha erken veya daha geç bitirebilirsiniz ama bitirirsiniz. Ben size inanıyorum. Bu iki arkadaşımız yani Homur ve Dırdır. Arkadaşlar temiz olma ihtimalleri imkansız. Çünkü birisi eline gelse onu göndermek için sadece temizlik yaparlar. Yani temizlik yapmaları imkansız derecede bir şey. Evleri o kadar pis ki. Yani eve temiz size 1 milyon 1 milyar TL verseler o evi temizlemezsiniz. O derece bir ev. Arkadaşlar bir gün Homur ve Dırdır evlerinde otururken pencereden dışarıda bir tane adam görüyorlar. Adam böyle hasta gibi çitlere böyle yapışa yapışa yani tutuna tutuna yürüyor. Ondan sonra bu ikisi onu görüp diyor ki evimizin çevresinden gitsin. Kötü bir niyet hemen beliriyor onların içlerinde. Gidiyorlar adama diyorlar ki sen de neden buradasın, ne oldu, iyi misin? İlk bir iyi sorular geliyor. Diyorlar ki nasılsın, bir şeyin mi var diyorlar. Bir şeyin mi var diyorlar. Sonra o da diyor ki hayır sadece hastayım, herhalde düştüm diyor. Sınıfa gitmem lazım ve ders anlatmam lazım diyor. Bu öğretmenin o halde okula gitmeye çalışmasının sebebi fare ödülleri diye bir ödül töreni olması. Bu yılda bir kez gerçekleşen bir şey. Onunla gitmeye çalışırken bizim bunlara yakalanıyor. Evlerine alıyorlar. Sonra konuşuyorlar, diyorlar ki fare ödülleri falan falan filan. Tabi bu Homur ve Dırdır'ın şey akıllarına iyi kulağa hoş geliyor yani. Fare ödülleri saçma bir şey ya ondan. Saçma bir şey olduğu için. Daha doğrusu saçma demeyeyim de fare onlara biraz saçma, pis ve yemek için güzel bir şey gibi geliyor. Düşünüyorlar ki çöp yeme yarışması, ondan sonra en hızlı kazan yarışması gibi bir yarışmalar. Bunların aklına ilk gelen şey fare, kunduz gibi şey, hayvanların yarıştığı bir ödül töreni gibi düşünüyorlar. Ve diyorlar ki sizin sınıfınız yerine biz bakabiliriz diyorlar. Evlerini alıyorlar, bir iki oturuyorlar, konuşuyorlar. Sonra liste alıyorlar. Ben listeyi bulursam size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar liste şöyle.
Buradan görünüyor, ben size okuyayım. Diyor ki saat 9'da el yazısı, 9.30 resim, 10 oyun, 10.20 telaffuz testi, 11 zihinden problem çözme. Gün ortası saat 1'de öğle yemeği, geğirmeye veya höpürdeterek içmek yasak. Bir çeyrekte fare ödülleri, 3'te paydos. Atlayıp okula gidiyorlar. Çocuklardan sorular geliyor. Bizim hocamız nerede diyorlar. Bize ders anlatacak öğretmenimiz nerede diyorlar. Sonra ama onlar ilk okula girerken bunlar okul müdürü Bay Temiz. Diyorlar ki şöyle şöyle hasta oldu doktor, gelemeyecek diyor. O da diyor ki Allah Allah, benim okulumda hiç kimse hasta olmaz diyor. Ama hasta oluyorlar. Hasta oluyor yani. Sonra da diyor ki iyi geçin bakalım sınıfa diyorlar. Bunlar sınıfa gittiklerinde ilk çocuklara fareler nerede, fareleri nerede saklıyorsunuz diyor. Sonra arkadan bir ses diyor ki bir tane çocuk, bizim sınıfımız, bizim okulumuz çok temizdir. Bizim okulumuzda fare yoktur diyor. Sonra Homur ne? Ama bugün öğleden sonra fare ödülleri yok mu diyor. Fare yoksa ödülleri nasıl olacak diyor. Sonra arkadan bir tane çocuk farklı araçlarla resim yapma eğitimi fare ödüllerinin açılımıdır diyor. Homurla dırdır bir duruyorlar sonra. Fare ve pislik olmadığını duyunca sıkılıyorlar. Pislik yok, kir yok, pislik yok, pasak yok, pasaklık yok falan filan. Diyorlar ki kapatın defterleri. Bir tane çocuk diyor ki arkadan en iyi fare yuvasını yapan ödül kazansın diyor. Homur da diyor ki hayır diyor. En kötü yani en kirli olan benim ödülümü kazanacak diyor. Sonra arkadaşlar bir kız elini kaldırıyor. Fare hücum dersi yapabiliriz diyor. Nasıl yani? Yani fareler yarış yapabilir diyor. Ama ilk önce fareye benzemeliyiz diyor. O zaman fare maskeleriyle yapalım diyorlar. Ve bir tane çocuk Bay Zeki'nin dolabını açıyor ve vay burada katlanmış bir sürü, açılmamış bir sürü şey var diyorlar. Ve işe koyuluyorlar. Kim kendine en iyi fare maskesini yaparsa o kişi kazanacak diyor. Bunlar başlıyorlar dolabı dökme. Çocuklar yani temiz olduğu için diyorlar ki hocam dolabı açabilir miyiz diyorlar. Diyorlar ki ne istiyorsanız yapın. Bugün serbestsiniz diyorlar. Diyor Homur ve Dırdır. Diyor dolabı açıyorlar, içinden ip, oyuncak, maske, tabak, tabağı şey yapıp maske gibi lastiktir falan filan her şeyi çıkarıyorlar. Sonra kendilerine maske yapıyorlar falan. En sonunda düşünüyor yani Homur ve Dırdır'a karşı diyorlar ki nasıl oldu bizim maskemiz? Pek beğenmiyor. Yani pardon beğeniyorlar da çok beğenmiyorlar. Sonra çocuklar teneffüse çıkıyor. Geliyorlar. Ondan sonra Cima geldiklerinde yeniden başlıyorlar yapmaya.
Ondan sonra da okul saati bitiyor yani. Okul bitiyor. Tabii onun okul boyu full boş, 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 boş. Ne yapıyorsun? Fare ödülleri. Başka da bir şey yok yani. Ders falan işlemiyorlar. O Bay Temiz, yani Bay Temiz'in okuldaki öğretmeninin verdiği, yani bahçelerinde gördükleri öğretmenin verdiği şeylere hiç uymuyorlar. Hep kendi bildiklerini yapıyorlar. Sınıf bomboş. Beslenme saatinde geliyorlar. Okul bitmeden önce beslenme saatini yapıyorlar. Ondan sonra cima beslenme saati de bittikten sonra veliler geliyor. Çocukları alıyor, almadan önce Bay Temiz geliyor. Yani veliler sınıfa girmeden önce Bay Temiz geliyor ve ortada olan yemek yığınından kaygan zeminde kayıp şlak diye düşüyor. Sonra cima arkadan gelen veli, yani sonradan veliler geliyor 5-10 dakika sonra ondan. Yani veliler diyorlar ki ne oldu burada? Şu benim çocuğum. Aa bu Bay Temiz değil mi diyorlar. Ne olmuş burada diyorlar. Öf diyorlar. Sonra çocuklar da gidip annelerine diyor, bak, bak, bak anne maske yaptık falan diyorlar ki çocuklar sizi bir daha bu sınıfa getirmeyeceğim diyorlar. Böyle de bitiyor hikaye. Sonra da veliler alıp gidiyorlar. Bay Homur ve Dırdır pis evlerine, o pis evlerine gidiyorlar. Tabii bizim Bay Homur ve Bay Dırdır okuldayken öğretmen de onların evlerinde duruyor. Neyse işte orada sonra o adama diyorlar ki öğretmene şu çok güzel geçti. Aslında tam tersi, çok iğrenç ve çok pis geçti. Ama ona diyorlar ki çok güzel geçti. Sonra işte o evine gidiyor öğretmen. Hikayemiz de burada bitiyor. Arkadaşlar siz beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim anlatırken. Biraz dilim kurudu ama olsun. Sizler için değer. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.